Hatta Allah-u Teala'nın bir ismi vardır. Kitabını da bu şekilde isimlendiriyor. En-Nur diye. Nur suresinde de Allah Azze ve Celle Allahu nuru semavati vel arttır. Allah yerin ve göğün nurudur. Yani yerde ve gökteki bütün mahlukat Allah ile aydınlanır. Burada çok önemli bir cümle var. Allah'ın kelamı ile, Kur'an'ı ile aydınlanmayan her bir varlık karanlık içerisinde, diğer adıyla da delalet ve sapıklık içerisinde kalmaya mahkumdur. Çünkü yerin ve göğün nuru Allah'tır. Yani bu teşbihte hata olmasın, şöyle bir misale benzer. Yani arabayla gittiğiniz zaman arabanın farını açtığınız zaman gece karanlığında, çünkü normalde niye gece karanlığı deniliyor? Yani aslen bütün mahlukat aslen zulümet içerisinde, karanlıklar içerisinde. Cahiliye toplumlarının hepsini düşünün, artık böyle vahşileşmeye, farklı farklı kültürler, ahlaklar içerisine girmeye, birbirini öldürmeye, kanını dökmeye, gasp vesaire böyle aşırı sıfatlara bürünmeye. Ya bütün insanlık veyahut da cinler aslında vahiyle, Allah'la, kitabıyla aydınlanmadığında karanlık içerisindedir. Bundan dolayı böyle misaller getirilir. Yani gece karanlığında yürüyüp de arabanın farını açmadığın zaman yolunu göremezsin ve gidemezsin. Sapman kaçınılmazdır. Mutlaka yoldan çıkarsın. O yol hep öyle düz devam etmez yani sonuna kadar. Ama farı açıp yolu gördüğün zaman daha sağlıklı, daha hakim bir şekilde ne yapabilirsin? Gidebilirsin. İşte Allah'ın kitabı da böyledir. Eğer kitapla yolunu aydınlatırsan, ahkamı, hükümleri, İslam'ı, dinini doğru öğrenir, doğru anlarsan o zaman biiznillahü teala yolun aydınlanır ve nasıl bir yolda gittiğini bilirsin.